Evladım hazır mısın? Okula gideceksin. Saat geldi bak.
Acıyım babacığım, gidebiliriz.
Tamamdır oğlum. Hadi gidelim okuluna.
Babacığım bana daha fazla harçlık verebilir misin? Okulda çikolata almak istiyorum. Param yetmiyor.
Şey oğlum vermek isterdim ama maalesef çok az paramız var. Şu yaralar çok kötü durumumuz. Canım oğlum benim, yoksa vermez miyim? Söz, paramız olsun, ben sana en güzel çikolatalardan alacağım, tamam mı canım oğlum? Ben seni çok seviyorum.
Tamam babacığım, biliyorum sen beni çok seviyorsun. Sen çok iyi bir babasın.
Canım oğlum benim, sen de çok anlayışlı bir çocuksun. Yerim seni. Of ya, keşke param olsaydı da bebek Sonic'e bir çikolata alabilseydim ya. Of ya, fakirlik çok kötü bir şey.
Üzülme babacığım, üzülme. Bir gün bizim de payımız olur.
Haklısın oğlum. Hadi seni okula götürelim. Sen oku, büyük adam ol, çok çok para kazan, bir sürü çikolata ye. Olur mu?
Oley babacığım, hadi okuya kadar yarışalım.
He, tamam hadi yarışalım bakalım. Yakala beni.
Babacığım hile yapma. İşte yine kazanıyorum baba, kazanıyorum.
Şurada biraz bekleyeyim de kazansın ya. Yazık, çok mutlu oluyor.
Yine ben kazandım babacığım, gördün mü? Ben çok hızlıyım, senden daha hızlıyım.
Evet oğlum ya, sen gerçekten çok hızlandın ya. Aferin sana, aferin canım oğlum. İşte geldiler yine. Bugün işimi şansa bırakmayacağım. Bugün görecek onlar. Sonic bebek okula girdiği zaman onu okuldan kaçıracağım. Dersine gireceğim ve onu alacağım. Böylece Sonic'lerin kökünü kurutmaya başlayacağım. Görecek onlar. Bekle bakalım Sonic efendi. Alacağım senden intikamımı. Bu şehirde bir tane bile Sonic bırakmayacağım. Hadi oğlum gir sınıfına, ben de gidiyorum artık.
Tamam babacığım, görüşürüz.
Evet arkadaşlar, derse başlıyorum artık. He, bu kapı ne ya? Allah Allah, kapı çalıyor. Gir evladım gir ya, bir derse başlayamadık ya.
Ben geldim öğretmenim.
Evladım sakın bak etrafta koşuşturayım deme. Her şeyi uçuruyorsun valla. Çabuk yerine geç, hemen derse başlayacağız.
Tamam öğretmenim, geçiyorum hemen.
Tamamdır, aferin. Şimdi derse başlıyorum arkadaşlar.
Oh. Oh.
He, hangi terbiyesiz yaptı onu? Kim osurdu?
İnanmıyorum ya, pisliğin biri osurdu, inanmıyorum.
Valla çok pis kokuyor öğretmenim ya. Ders işlemeyelim ya.
Öf, vallahi çok pis koktu ya. Kim osurdu ya? Shrek sen mi osurdun lan?
Yok hocam ya, ne ben osuracağım, Allah Allah, iftira atmayın bana.
Ay hocam kesin Şirek osurdu, koku oradan geliyor.
Hadi oradan be, nereden bileceğiz, belki sen osurdun, suçu benim üstüme atıyorsun he? Yellos kadın seni.
Ay ben kızım bir kere, kızlar osurmaz, anladın mı beni?
Hadi oradan be yalancı, eve gidince zort zort osuruyorsun ben biliyorum.
Öğretmenim ne diyor bu bana? Aa!
Osuruklusun sen, osuruklu osuruklu.
Bana osuruklu diyor öğretmenim.
Şirek çok ayıp. Kıza öyle söylenmez.
Shrek, evet evladım, Sonic bebek doğru söylüyor bak ya, neler diyorsun sen kıza, Allah Allah, ağlattın kızı.
Hocam yalan mı ya işte, Allah Allah.
Hey Allah'ım ya, bu iş böyle olmayacak. Arkadaşlar kim osurdu siz gördünüz mü ya? Söyleyin de kimin osurduğunu öğrenelim yani. Ya da sınıfa dedektif mi çağırsak ya, Allah Allah.
Hocam. Hocam müsait misiniz?
Hey Allah'ım, yine kapı çalıyor ya. Yallah derse başlayamayacağız bugün. Gir içeri.
İyi günler, iyi dersler hocam size ya.
Heh Kerem komiser hoş geldin. Tam da bizim sana ihtiyacımız vardı.
He, ne ihtiyacı ya, ne oldu? Benim bir şey mi çalındı yoksa? Hemen halledelim.
Yok yok Kerem komiser, öyle bir şey değil. Daha önemli bir şey.
Nasıl ya, yoksa yoksa cinayet mi işlendi?
Hayır Kerem komiser, saçmalama, çok önemli diyorum.
Hocam söylesenize ya, kafayı yiyeceğim şimdi. Ne oldu?
Hocam sınıfta birisi osurdu ama kim olduğunu bulamıyoruz.
Aman tanrım, olamaz, merak etmeyin, ben bunu bulacağım.
Eyvah şimdi ayvayı yedik. Kerem komiser umarım benim osurduğumu anlamaz ya.
Şimdi ayvayı yedin sen, göreceksin. Kerem komiser bulacak seni.
Sus be sus, pis sarışın seni.
Ne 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 ne.
Evet, şimdi herkes olduğu yerde kalsın. Geleceğim ve osurukluyu bulacağım şimdi.
Arkadaşlar bizim çok az paramız kaldı. Çikolata alamıyoruz. Kanala abone olup videoya like atarak bize destek olur musunuz? Teşekkür ederim.
Bakalım bebek Sonic mi yapmış? Yok yok ya, bu çok güzel kokuyor ya. Bebek gibi kokuyor maşallah.
Evet Kerem komiser, ben yapmadım.
Canım oğlum ne haber ya? Benim oğlum yapmamıştır zaten, bakayım. Evet evet ya, yapmamış. Şöyle bir bakayım, Keko mu yaptı acaba ya? Ondan şüpheleniyorum ben. Şuna baksanıza ya, en arkaya geçmiş, o osurmuş olabilir. Hey Keko, sen mi yaptın bakayım?
Vallahi yok abi ya, ben öyle şeyler yapar mıyım ya?
Oğlum tamam, sen yapmamışsın ama sen sigara kokuyorsun. Sigara mı içiyorsun sen yoksa?
Yok Kerem komiserim ya, olur mu öyle şey ya, Allah Allah.
Eee bu koku ne o zaman he?
Birisi benim yanımda içirdi, onun kokusudur ya.
Ulan Trek, ulan Trek, bak çok zararlı bir şey sigara. Sakın içme, tamam mı? Sakın.
Tamam abi ya.
Tamam bakalım şimdi Shrek mi yapmış?
Oh be, sonunda yırttık ya. Kerem komiser haksızlık bu ya, kıza bakmadım bana bakıyor hemen. Bana ne, önce kıza bak, bana ne?
Hey Allah'ım, niye kızıyorsun Shrek ya, Allah Allah. Koku burada bir yerde zaten, bakalım. Pelinsu mu yapmış? Yok ya, Pelinsu da kokmuyor.
Nasıl kokmuyor ya, Pelin Su yaptı ben biliyorum.
Ay hayır ya, ben yapmadım diyorum ya, yapmadım.
Evet, bir de seni koklayalım Shrek. Evet evet, buradan geliyor koku. Shrek bu, Shrek. Arkadaşlar osuranı buldum. Shrek osurmuş, Shrek.
Hayır ya hayır, ben yapmadım, Hayır.
Ulan Şirek, ulan demek aramızdaki hain sendin he?
Hayır öğretmenim, üzerime komplo kuruyorlar, hayır.
Ulan Şirek, ulan Şirek. Tamamdır Kerem komiser, buradan sonrasını ben hallederim. Çok teşekkür ederim. Bu arada siz niye geldiniz ya?
Ben bebek Sonic'i almaya geldim. Ona çok güzel bir sürprizim var.
Gerçekten mi? Ben sürprizleri çok severim.
Evet, gerçekten sana harika bir sürpriz yapacağım. Onu kaçıracağım arkadaşlar. Görecek o, sürpriz sanıyor.
Oley, ne sürprizi?
Aa, sürpriz söylenmez. Hadi gidelim beraber.
Oh ya ne güzel Sonic'in dersi kaynıyor ya. Kerem abi ben de geleyim mi?
Hadi oradan Sonic, ben osuruklulara böyle hediyeler vermiyorum. Hadi oradan Sonic, ben osuruklulara sürpriz yapmıyorum.
Of abi ya, of ya, ben osurmadım ya. <laughs>
Hadi bebek Sonic, gidelim biz buradan. Hadi görüşürüz.
Kerem komiser, nereye gidiyoruz?
Sus ve beni takip et bebek Sonic, hadi yürü. Evet bebek Sonic, gel bakalım. Geç içeri, geç bakalım.
Ama neden ki, içeride ne var?
İçeride çok güzel bir sürpriz var. Geç bakalım içeri.
Tamam o zaman geçiyorum.
İşte bu kadar. Kapana kısıldı. İşte bu. İşte yakaladım onu. Yakaladım. Hapsettim onu. Kaçırdım.
Kerem komiser, burada hiçbir şey yok. Tuvalet var sadece. İki tane de yatak var.
Kapa çeneni be. Kapa çeneni. Ne susmaz veletsin sen ya.
Ne oldu Kerem komiser? Neden kızıyorsun bana?
Kapa çeneni. Bıktım senden. Seni kaçırdım ben. Benim artık tutsağımsın sen.
Ne? Olamaz. Neden kaçırdın beni? Olamaz.
Seni kaçırdım. Babandan da senden de nefret ediyorum. Göreceksiniz siz.
Olamaz ya. Olamaz. Buradan nasıl kurtulacağım ben? Babamın beni kurtarması lazım. Olamaz.
Ey Allah'ım ya, bütün çocuklar çıktı okuldan ama Sonic gelmedi ya. Nerede bu çocuk? Allah Allah ya, ne oluyor, yoksa başına bir şey mi geldi ya? Bebek Sonic nerede? Nerede? Yoksa yoksa bebek Sonic kaçırıldı mı ya? Birisi onu kaçırdı mı acaba? Olamaz ya, bunun başka bir açıklaması yok. Kesin biri kaçırdı onu ama kim? Arkadaşlar, Sonic'i kimin kaçırdığını biliyorsanız ne olur yorumlara yazın. Ben oğlumsuz ne yaparım? Canım oğlum benim, yorumlara yazın. Onu kurtarmam lazım. Desteğinize ihtiyacım var.